Ya ben ne biliyorum ya? Ben ne biliyorum? Bana açık konuş Yasemin. Ben ne biliyorum?
Selmacığına sorsana ha? O anlatır sana neyi bilip bilmediğini.
Kim bilir neyi yanlış anladın ya. Ayrıca o kapı öyle kapatılmaz, tamam mı? Böyle kapatılır.
Gözümün içine baka baka bir de inkar ediyor. Pis çapkın, yalancı.
Bana böyle bir şey nasıl itham eder ya? Yok iki kadını aynı anda idare ediyormuşum falan filan. Daha neler?
Bir de bir insanın duygularıyla oynamak bu kadar kolay mı? Selma'ya ayrı oynuyor, bana ayrı. Terbiyesiz.
Ben bu kadar terbiyesiz, haysiyetsiz bir adam mıyım ya? Hayır, bana böyle bir şey nasıl yakıştırdı? Hiç mi tanımadı beni?
Hiç tanımamışım onu, hiç. Bir de bu kadar çirkin bir şey kendisine yakıştırabiliyorsa var ya. Daha ben ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim?
Sormadan etmeden hemen kesmiş cezayı. Ama ben öğreneceğim ne olduğunu. Bana kimse böyle ithamda bulunamaz. Öğrendiğim zaman da soracağım hesabını.
Bir şey buldunuz mu?
Hayır ağam, her yere baktık, ev boş.
Hah Cihan. Sen ne yaptın?
Cevahir'in evindeki çalışanlara ulaştım abi. Nerede olabileceğine dair biraz araştırma yaptım.
Sonuç?
Çalışanların hepsi Cevahir'in yurt dışında olduğunu söylüyor abi. Şirketinde de bir şey bulamadık. Birkaç belge, bir de laptopu bulduk. Belki bunlardan bir şey çıkarabiliriz.
Hepsi numara. Gidebileceği her yere baktım. Ama yok. Saklanıyor. Kendinizi gizleyerek izlemeye devam edeceksiniz.
Evinden ofisinden çıkan bütün belgeleri, o laptoptaki bütün kayıtları kopyalayın.
Tamamdır ağam.
Haydi.
Hadi biz de hastaneye dönelim.
Zaman geçmek bilmiyor sanki. kırk sekiz saat kritik dedi doktor. Nasıl bekleyeceğim ben Dilan? Ya o arada bir şey olursa?
Hiçbir şey olmayacak. Biraz sabret ne olur. İyi olacak her şey.
Fırat'tan bir haber var mı?
Henüz yok. Sen neredeydin?
İşim vardı.
Ben bir Fırat'a bakayım. En azından odanın dışından görürüm onu.
Ben de sana eşlik edeyim.
Allah.
Sen nasılsın babaanne?
İyi değilim oğlum.
Niye? Tansiyonun mu çıktı? Doktor çağırayım mı?
Yok yok öyle değil. Baran'ım, benim seninle konuşmam gereken bir konu var. Fırat hakkında önemli bir konu.
Yeğenim anam iyi. Biraz yoruldu. Kendine gelir.
Biliyorum.
Ya ana, sen her şeyi anlattın da ne olacak sanıyorsun? Beni öldürecekler, seni de konaktan sürecekler. Olacak olan bu. Abim bunu bizim yanımıza bırakır mı? Bunu mu istiyorsun? Ya hiç değilse Fırat iyileşsin ondan sonra.
Babaanne lafın yarım kalmıştı. Seni dinliyorum.
Ee, yok oğlum, yok önemli bir şey değil. Sonra konuşuruz.
Peki.
Sanki birazdan başını kaldırıp şaka yaptım. İyiyim ben diyecek gibi.
Keşke.
Konaktan gidince anladım. Evimizin neşesiymiş Fırat abi.
Evet. Yaramazlık peşinde koşan bir çocuk gibi.
Çocukken de böyleydi. Olmadık yerde olmadık şeyler söyler güldürürdü bizi. Annem de çok severdi onu. Fırat bizim için kardeşten farksız.
O da sizi kardeşi gibi görüyordu.
Hem de nasıl? Amcaoğullarım deyince akan sular durur derdi hep. Hele Cihan'a çok düşkündü.
Doğacak çocuğumuz için de nasıl heyecanlanmıştı hatırlasanıza.
Gülüm yeğenimle şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye diye bütün gece uyutmamıştı beni. Ne güzel gülüm derdi.
Gülüm dedi mi dünyalar benim olurdu. Hele bir uyansın. Gülü hiç yanından ayrılmayacak o.
Sen ona çok iyi geldin Gül. O seninle kendisini yeniden inşa etti. Fırat çok şanslı. İkiniz de çok şanslısınız birbirinizi bulduğunuz için.
Ya eğer şimdi birbirimizi kaybedersek Dilan. Fırat'a bir şey olursa ben yaşayamam, eksik kalırım.
Olmayacak. Fırat abim çok güçlüdür. Bu cendereden de çıkmasını bilir o.
Bir gelişme var mı?
Herhangi bir gelişme yok.
Peki yanına girebilir miyiz?
Yalnızca bir kişiye izin verebilirim. O da çok kısa.
Sen gir.
Peki sizi hazırlayalım o zaman.
Tamam.
Buyurun.